Heh.
Şimdi gençler, Çırak Bayırı'na geldik abi. Çat etti amına koydum motoru ya buji patlattı.
Aramızda cenabet var. Ne zaman buraya gelsek motora bok oluyor amına koyayım.
Ah. Muhtemelen bujiyi patlattık abi. Şu an yolda kaldık Çırak Bayırı'nın olduğu yerde.
Hayrı neydi hayrını sikeyim.
Neyse hele bir ittirelim bakalım abi. Şöyle bir rezilliğimizi görün. Eh. Emre önde, ben arkada ittire ittire gidiyoruz bakalım. Gene iyi yerde kaldık amına koyayım.
Sikeceğim motorunu amına koyayım.
<laughs> Rezilliğe bak ya.
Yarak var amına.
Evet kapatıyorum gençler.
Aman abi kudumu mu tuttu amına?
Ha, ulan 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 motor uçuyor.
Büyük lan.
Ha. Evet arkadaşlar ittire ittire gidiyoruz abi, neye bak amına koyayım. Gençler sorunun kaynağı bak bak bak, görüyor musun? Gördünüz mü abi, bak o buji atmış amına koyayım.
Yarak var yarak. <laughs>
En son geçen Levent sıkmıştı onu sözde. Buji anasını ağlatmış.
Özon'un yardımına da bir kedi geldi.
Bir de oradan da abi amına koymuş ya.
Diyor çık ulan kara kedi, ömrümüzü yedim bak.
Amına koyayım böyle işi.